Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimiz ile birlikte üçüncü temamıza başlıyoruz. üçüncü temadaki konumuz geometrik nicelikler olacak. Biz bu dersimizde dikdörtgen ve karenin çevre uzunluğu ile ilgili soruların çözümlerini yapmaya çalışacağız inşallah. Biliyorsunuz kare arkadaşlar tüm kenar uzunlukları eşit olan ve aynı olan geometrik şekil demek. Dolayısıyla çevre uzunluğu bir kenarının dört katıdır. on dört artı on dört artı on dört artı on dört. dört kere on dört elli altı santim olacaktır çevre uzunluğu. Aynı şekilde yine tüm kenar uzunlukları, bir kenar uzunluğu yirmi üç ise tüm kenar uzunlukları yirmi üç olur. dört, tüm çevresi dört çarpı yirmi üçtür. Yani dört tane yirmi üçün toplamıdır. Ee, dört kere üç on iki, on ikinin ikisi elde var bir. dört kere iki sekiz, bir de elde dokuz, doksan iki santim olacaktır. Evet, dört kere üç on iki, on ikinin ikisi elde var bir. dört kere iki sekiz, bir de elde dokuz, doksan iki olur. Devam ediyorum. Dikdörtgenin çevre uzunlukları ise dikdörtgenin çevre uzunlukları ise arkadaşlar siz de takdir edersiniz ki iki tane kısa kenar, iki tane uzun kenar olduğundan dolayı kısa kenar ile uzun kenarın toplamı çarpı iki olacaktır. on sekiz, yedi daha yirmi beş, iki kere yirmi beş, elli santim olur. Neden hocam böyle? Çünkü iki tane kısa kenar, iki tane uzun kenarı var. Aynı şekilde burada da yirmi bir santim, yirmi bir santim, on üç santim, on üç santim. Çevre uzunluğu uzun kenar ile kısa ke-, kısa kenarın toplamının iki katı olacaktır. üç bir daha dört, iki bir üç, otuz dört, iki katı altmış sekiz santim olur çevre uzunluğu. Evet. Bu şekilde arkadaşlar devam ediyoruz. Evet. Şimdi sahanın çevresinin uzunluğu elli dört metre olduğuna göre kısa kenar uzunluğunu bulunuz diyor. Şimdi bir sahanın çevresinin, evet, on sekiz. O zaman burası da on sekizdir arkadaşlar. Burası on sekiz ise burası da on sekizdir. on sekiz, on sekiz daha otuz altı. elli dörtten otuz altıyı çıkartırsak on dörtten altı çıktı sekiz, on sekiz olacaktır. O zaman iki tane kısa kenar toplamı on sekiz ise bir tane kısa kenarı dokuz olacaktır. Evet. Evet, aşağıdaki birim kare zemine verilen çizimleri çevre uzunluğu on sekiz birim olan dikdörtgenler oluşturacak şekilde tamamlayınız diyor. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Tamam. Hocam biz bunu nasıl bileceğiz? Şöyle iki birim burası, iki birim burası, dört birim. O zaman on sekizden dört çıkarsa on dört kalır. Şu iki uzun kenarın toplamı on dört olacak. O zaman bir tanesi yedidir. bir, iki, üç, dört, beş, yedi tane şeklinde. Tamam. Mesela burada bir birim burası, bir birim burası, iki birim. on sekizden iki çıkarsa on altı bölü ikiye sekiz. sekiz uzun kenar sekiz olacak arkadaşlar. Uzun kenar sekiz olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu şekilde. Tamam. Sonra mesela bir, iki, üç. üç de burası altı. O zaman on sekizden altı çıkarsa, pardon, burayı mı değiştiremiyoruz hocam? Tamam, burayı değiştiremiyoruz. Pardon. Pardon, burayı değiştiremiyoruz. Bir dakika. bir, iki, üç, dört. dört, dört daha sekiz. on sekizden sekiz çıkarsa on. ikiye böldüğümüzde beş olacak arkadaşlar. O zaman bir, iki, üç, dört, beş bu şekilde olacak. Tamam. Sonra mesela burasını değiştiremiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı, altı, on iki. on sekizden on iki çıkarsa altı kalır. üç, üç olacak arkadaşlar. O zaman şöyle yapacağız. Bu şekilde tamamlayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, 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 on iki. bir, iki, üç, bir, iki, üç, altı, altı, on iki. altıdan on sekiz olacaktır. Evet. E şıkkıyla devam edelim. E şıkkındaki etkinliğimizle devam edelim. Burada ne diyor? Şimdi aşağıdaki birim kareli zemine kenar uzunlukları birim cinsinden doğal sayı ve çevre uzunluğu on altı birim olan tüm dikdörtgenleri çiziniz. Şimdi arkadaşlar mesela ne olabilir burada? Örneğin kısa kenarı bir birim uzunluğunda olabilir. Kısa kenarı bir birim uzunluğunda oldu. Yani niye böyle olmuyor? Heh, şu. Kısa kenarı bir birim uzunluğunda oldu arkadaşlar. Geri alalım. Uzun kenarı bir, bir daha iki, on dört, yedi birim olacak o zaman. Bir bakın şöyle. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, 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 on dört, iki daha on altı. Tamam, iki birim uzunluğunda olan olabilir. iki, iki, dört. O zaman altı, altı, on iki olacak bu kez. iki, iki, dört. Şöyle olur. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. üç birim uzunluğunda olabilir.
üç, üç, altı. O zaman beş olacak. Şöyle. Değil mi? üç, üç daha altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı olacak. Tamam mıyız? dört, dört olabilir. dört, dört daha sekiz. O zaman geriye yine dört mü kalıyor? Şöyle kalıyor bence. Değil mi? dört, sekiz, on iki, on altı. Tamam, bu kadar. En fazla böyle böyle olabilir. Kare olabilir. Dik, kare de bir dikdörtgendir çocuklar. Kare de bir dikdörtgendir. Sadece özel bir dikdörtgendir. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşit olan bir dikdörtgendir. Tamam, bu şekilde dört tane farklı dikdörtgeni çizmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, bu dersimizdeki sorularımız bu kadar. Bir sonraki dersimizde süreç testi birin çözümlerini yapmaya çalışacağız. O derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.